Tekrar merhaba canım arkadaşlarım. Arkadaşlarım, bir önceki videoda eser eleştirisi yöntemini ele almış ve bununla ilgili bir soru çözmüştük. Eser eleştirisi yöntemi Ö S Y M'nin en sevdiği konulardan bir tanesidir. Bu yüzden tek soruyla geçmek istemedim. Eser eleştirisini pekiştirmek için Ömer Murat Pamuk'un hazırladığı iki üç tane daha soru çözelim istedim. Özlem öğretmen eser eleştirisi yöntemine ait hangi soru türlerini kullanmıştır? Özlem öğretmen öğrencilerine yukarıdaki resmi gösterir ve şu soruları sorar. bir. Çocuklar, bu resimde hangi renkleri görüyorsunuz? Canlarım, hangi renkleri görüyorsunuz? Bu resimde neler var, neler görüyorsunuz? Soruları ya da bu resimde hangi boyalar, hangi malzemeler kullanılmış soruları hangi aşamadaydı hatırlıyor musunuz? Evet, birinci aşama tanımlama betimlemedir. iki. Bu resimde düz, eğri, kırık, zikzak hangi çizgiler kullanılmıştır? Bu soru neredeydi? Öğretmenlerim, bu da ikinci aşama çözümleme analizdir. Bu resimde hangi geometrik formlar var? Hangi çizgiler kullanılmıştır? Mekan nasıl düzenlenmiştir? Renkler birbiriyle uyumlu, ilişkili mi? Sıcak renkler mi ön planda, soğuk renkler mi ön planda tarzı sorular öğretmenlerim ikinci aşama çözümlemedir. Doğru cevap Edirne. Görsel sanat öğretiminde yukarıdaki sorulardan hangileri yorumlama aşamasında sorulabilecek sorulardandır? Öğretmenlerim, gelin e, sadece sorunun cevabını değil, bütün seçenekleri tek tek gözden geçirelim. bir. Eser ne gibi bir ses veriyor? Ya da ressam bu eserde ne anlatmak istemiş, nasıl bir duygu uyandırmak istemiş soruları neredeydi öğretmenlerim? Yorumlamadaydı. Yorumlama kaçıncı aşama? Üçüncü aşama. Bu eser değerli midir? Niçin? Nerede sorduk bu soruyu? Yargı aşamasında sorduk. Öğretmenlerim, yargı aşaması eser eleştirisinin en üst aşamasıdır. Dördüncü aşamadır. Eser değerli midir? Eseri odana asmak ister misin? Bu eserle çakması, tıpkı basımı arasındaki fark nedir soruları yargıda. üç. Eserde ne anlatılmak isteniyor? Ya da eser nasıl bir duygu veriyor sorusu yorumlama aşaması üçüncü aşamaydı.
Ve dört. Eserde mekan nasıl oluşturulmuştur? Arkadaşlar, mekanın nasıl oluşturulduğu, mekansal ilişkiler neredeydi? Analiz yani çözümleme aşamasındaydı. O da ikinci aşamaydı. Ömer Hoca burada yorumlama aşamasını sorduğuna göre sizden istediği cevap hangisi olacak? bir ve üç. Onu da Ömer Hocanız A seçeneğinde vermiş sevgili canımın içi öğretmenlerim. Bir soru daha çözelim. İyice konu e, pekişsin istiyorum. Yukarıda sanat eleştirisi yönteminin hangi aşamasından söz edilmektedir? Sanat eleştirisinin bu aşamasında sanat yapıtının oluşum biçiminin sanatın ilkeleriyle ilişkisi kurularak detaylı bir analiz yapılır. Sanat eserinin nasıl oluştuğunun ortaya çıkarılması için sanatçıların renk, çizgi ve örüntülerle yaptıkları tekrarlar ve bunların arasında kurdukları ilişkilerle oluşturdukları kompozisyonlar incelenir. Böyle bir inceleme için renkler nasıl düzenlenmiştir? Eser hangi teknikle yapılmıştır? Fırça darbeleri nasıldır? Eserde düz, kırık, zikzak çizgilerden hangileri kullanılmıştır? Şeklinde sorular sorulur. Şimdi canlarım bakın Ömer Hoca ne demiş? Şurada ilişki kurularak demiş. Gördünüz mü? Öğretmenlerim şurada yine kurdukları ilişkiler demiş. İlişkilendirmeye vurgu yapmış. Devamında renklerin nasıl düzenlendiğini ve hangi çizgi türlerinin kullanıldığını ifade etmiş. Özellikle bu kalın yazdığım yerlerde Ömer Hoca neye vurgu yapmış öğretmenlerim? İkinci aşama olan çözümleme yani analize vurgu yapmış. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Unutmayın, beyin şakayı sevmez.